Yay, selam. Yay, selam. Ben Musa. Evet ve bugün Mike ya Stick War Legacy'ye yeni yeni güncelleme inceleyeceğiz. Evet. Evet. Sürekli üzerinde bir şey konuşuyorduk ve o şey çıktı. Sürekli üzerinde konuştuğumuz um, elemental itemler oyuna eklendi. Ve elemental itemler sayesinde artık maçları daha kolay kazanabiliyoruz. Evet. Ve ayrıca mod, modları da görebilirsiniz. Um, elemental itemlere gelince her şey bu şekilde. Burada elementaller bu. İşte elementaller. Bir sürü elemental item var. Ayrıca burada da bir sürü yeni kostüm. Tüm bunlar her önceden oyuna eklenmişti. Ve ayrıca ha, bir, bir sürü yer keşfedilmeye başladı. Evet. Tabii ki o kadar çabuk nasıl yendim anlayamadım. Ve elmaslarım sıfır. Dur, elmas almam lazım. Ha, elmasım artmıyor. Artmıyor. Hayır. Elması artmasa da en azından derilerim ha, satın aldığım deriler hala açık. Bu iyi. Evet. Oyuna başlayacağım şimdi. İlk olarak bunu deneyeceğiz. Evet. Oyuna yeni bir obje eklendi. Ve bu da bu. Gördüğünüz gibi böyle bir obje geldi. Ayrıca artı madencilerin bir kask ve pelerini de takılı. Böylece oyun daha da daha çok yüklemeye başladı ve elmaslar daha da özel hale geldi. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde herkesi tek, çok kolay öldürebilirsiniz. Ve ayrıca Büyülerin itemlerinin sınırsız. Onu söylemeyi unuttum. Evet, isterseniz gösterelim. Evet. Buraya bir tane koyuyorum ya. Büyüğüm sınır, sınırsız hala abinde duruyor. Aa, şunu, şunları göstermedik. Bunlar efsane zaten. Evet, sürekli bunların üstünde konuşuyorduk. Bu şekilde bir sürü item var. Hepsi de elemental. Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Var. Oyunda evet, zombileri gene kontrol edemiyorsunuz. Evet. Ayrıca şunu söylemeyi unuttum. Normal bildiğimiz eh, iz, klasik e, itemler şimdi daha güzel olmaya başladı. Hepsi başka hallere geldi. Başka işte. Evet. Bu şekilde. Şimdi aslan değerleriyle savaşacağız. Bakın başımıza neler gelecek. Hmm, um, abi. Evet. Ben sürekli bunun üstünde konuşuyordum. Sürekli bu final boss okçusu hakkında konuşuyordum. Ve sonra oyun eklendi. Evet. Hmm. Ve, ve ayrıca bazı yani bazı yerler çok zor acı. Özellikle de sınır kösü alıyor besleyicileri. Gelen güncellemeyle sınır kösü alıyor besleyicileri daha da zorlaştı. Evet. Ve videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ben bildirimleri açarsanız video yüklediğimde anında haberdar olursunuz.